Sevgili Hür Oto Garage takipçileri, bu hafta Hür Oto Garage'da bir konuğum var. Ahmet Dursun. He? Hadi hoş geldin. Ne yapıyorsun? İyi be ya. E işler nasıl? İyi, eyvallah. Bu hafta Hür Oto Garage'da size portakalı tanıtacağız. Portakal. Ya yemeklik portakal değil ya. Araba olan portakal. Onun bir ismi var. Z B Clio. Herkes öyle tanıyor. Ya bizim işimiz arabalarla. Evet. Yağız orayı kurtar. Sana zahmet. Gördün mü sen motoru? Birazdan incelemeye gideceğiz.
Tamam.
Çok iyi oldu.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Arabanı çok güzelmiş ya.
Efendim?
Arabanı çok çok güzel.
Ha, araba, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yaptık bir şeyler, artık elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık.
Abi şimdi hocam hocam
<laughs>
Abi şimdi çok güzel abicim ya.
Ya işte farlarıyla alakalı çok iyi bir şeyler yaptığımızı düşünüyoruz. İnşallah insanlar beğenmiştir.
Evet, çok beğenmişler yani.
Kesinlikle kesinlikle katılıyorum.
Abi şu kadar şu kadar şu kadar ya.
Kaplama fazla uzun sürmedi. beş altı günde Özgür Usta halletti.
Aha.
Renk olarak da yine ikimizin seçimiydi. Güzel bir şeyler çıktı. İyi detaylar kullandı. Ön tarafta bak burada dikkat ettiysen bir ışık var. Işık bayağı güzel oldu.
Abi ben
Ya inip kalk, inip kalkması kumandayla yapıyorum ben onu. Orijinalinden yaklaşık bir on santim daha fazla yukarı kalkabiliyor. Aynı şekilde orijinal yaylarından da on santim kadar, on iki santim kadar da aşağı inebiliyor. Yani bütün sihir kumandada. İçeriden yine e, kendi kontrol tuşları var. Tuşlarla beraber de hareket ettirebiliyor. <laughs> Dans ettirebiliyorum, evet. Dans ediyor. Öne doğru dans ediyor, geriye doğru dans ediyor. İstediğim her türlü şekilde dans ettirebiliyorum arabayı. <laughs> Tabii müzikle ilgili, müzikle ilgili de e, arabada yapmış olduğumuz çalışma var. Yürüyen düğün salonu diyebilirim arabam için.
Bu iyiymiş.
Müziğin ritmine göre arabayı dans ettirebiliyor. Dans ediyor.
Ee, bunu kim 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 yaptı bunu?
Bunu Özgür abi Hür Oto Garage'da yaptı. Hür Oto Garage'ın sahibi bak, o da arkamızda <clears throat> uğraşıyor ama. Yine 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 bir projenin peşinde.
Aynen, ben çalışıyorum.
Yine o tampon siliyorsa o tampona emin ol bir şeyler olacak yani.
Abi, abi bir şeyler olsun da patron çok çok güzel çalışıyor. Bu patron e, zeki, zeki de yani patron yani.
Patron zeki diyor abi. Patron zeki diyor.
Ha, nasıl anlamadım.
Patron zeki diyor bana, çok, çok iyisin, çok, çok iyisin yani diyorum abi.
Araba şekil diyor herhalde.
Araba şekil diyor abi, evet. Araba çok güzel diyor.
Ha.
Eline sağlık diyor abi.
Ha evet abi sağ ol.
Abi abi ne demek abi?
Teşekkürler.
Çok beğenmiş, kendi arabasına da düşünüyormuş, değil mi?
Evet evet yani şöyle ben abi.
Evet, arabamı diyor aldığım zaman Özgür abiye geleceğim diyor. Değil mi?
Tabii ki her zaman, her zaman.
Yanlış anlamadım.
Evet evet çok iyi ama.
Çok iyi anlaşıyor, çok iyi dans ediyor abi.
Evet biz, biz işini biliriz, işini biliriz.
Tabii, evet. Ahmet!
Eee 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 eee
Ahmet! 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 İyi misin? İyi misin? Yani tamam, kapattım, kapattım, sakin ol. Sakin ol, kendine gel.
Bu neydi be?
<laughs> İyi misin?
İyi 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 iyi.
Tamam, iyi. Kapattım, sakin ol.
Oy.
Derin bir nefes al.
Oh.
Gel arabanın dışına çık istersen.
Of. Hadi çıkalım abi. Allah.
Gel gel gel, nefes al.
Usta sen ne yaptın ya?
Titrettin ortalığı, titrettin be kardeşim.
Ne yapayım abi ya?
Nasıl? Güzel mi?
Gayet süper olmuş abi ya.
Eyvallah, sağ olasın. Senin araban da olur ya.
Ee, inşallah abi inşallah. İnşallah annem ne kadar bilmiyorum artık bu sese.
<laughs>
<laughs> Abi çok iyiymiş, yemin ederim. İyiymiş yani.
Teşekkür ederim.
Of Allah bu neymiş böyle ya.
<laughs>
Of. Ay indirdik kaldırdık. Bak düzeldim şu anda biliyorsun değil mi?
Evet evet farkındayım şu an. Gel, konuşman da düzeldi yani. Bak gerçekten böyle bir arabaya binmen gerekiyormuş senin.
<laughs> Sorma yemin ederim. Fenaymış ya.
Araba bile sana bak teşekkür etti, görüyor musun?
Eyvallah eyvallah.
Bak.
Abi kaç günde mi yaptın bunu?
Yaklaşık bir hafta on günü buldu.
Hadi böyle bir masraf yaptırsan ne kadar yapar?
Ortalama tesisatla beraber mi?
Aynen.
Tesisat zaten kendi başlı başına bir ayrı bir para tutuyor. Yani böyle bir tesisat bugün on beş arasına çıkıyor, on üç on beş. Aksesuarını falan dersen bir yaklaşık olarak da bu yani on bin gibi tuttu.
Evet. Güzel yani arabalar uğraşmak güzel. Böyle arabalar çıkartmak piyasaya güzel.
Kaç senedir bu işi?
Yaklaşık yirmi altı sene oldu.
Başka yerlerde bulundun mu?
Tabii daha evvel başka yerlerde bulunduk, çalışıyorduk o zamanlar. Bir on senedir burada kendi dükkanımızda, kendi iş yerimizde. Gene aynı bu faaliyete tabii devam.
Tamam hocam, ne yapıyorsun?
Genel işimize, gücümüze devam.
İyi, güzelmiş ya.
Ya güzel, güzel. Yani insanlar da beğeniyor, insanlara da güzel bir şeyler sunabiliyorsak ne mutlu bize. Zevkle zaten yapıyoruz.
Abi sunuyorsun zaten, sunuyorsun zaten.
Sende araba var mı?
Seviyorsan. Araba ben cesaret edemiyorum abi be.
Olur inşallah ya, bir gün olur getirirsin bir köprüden tırnağa böyle bir.
Ya yaptırırız da ama şöyle bir şey. Sen kullanmak lazım, cesaret lazım.
Aynen tabii ki.
Öğretebilirsen.
Tabii ki canım. Her zaman, her zaman. Kapımız her zaman açık.
Ya mesela bu cesaret bulmak için ne yapmamız lazım?
Bu cesareti yenebilmek için böyle bu tarz arabalarda bence ön sağ koltukta, yani muavin koltuğu dediğimiz koltukta o adrenalini yaşamak lazım.
<laughs>
O adrenalini biz yaşadık. Biz yaşadık ki böyle bu zamanlara kadar geldik. Ne oldu? Artık dedik birazcık biz öğrenelim.
Tabii tabii. Ne kaç yaşında bu arabaların içindesin?
Ben on dört yaşlarında falan başladım. O zamandan bu zamana kadar devam. Hiç bırakmadık.
Güzelmiş.
Hiç bırakmadık, hiç ara vermedik.
Abi işte.
Arabalarla büyüdük, şimdi gerçekleriyle uğraşıyoruz.
Vay be.
Evet.
Ya küçük arabalarla eğlendin.
Aynen, aynen. Annemiz babamızın her zaman aldığı küçük arabalar.
Pazarlardan, şuralardan, oralardan.
Tabii, tabii.
Ay güzelmiş.
Tabii küçükken modifiye nedir bilmezdik ama o arabaların tutkusu, o arabaların heyecanı artık bizi bu ta durumlara kadar getirdi.
Güzelmiş.
Evet.
Abi dükkanın zamanı nerede var ya?
Biz dükkanda tabii ki çeşitlerimiz var. Tamamen bir garaj bazında kullandığımız, hani bir kaplaması, bir boya işleri falan. Çok fazla detaylara giremiyoruz dükkanda ama ileriye dönük tabii ki dükkanla alakalı çalışmalarımız olacak. İşi tehlike boyutlarına getirmeden, mesela şu arabada bu nasıl sevilmez ya?
Mesela. Ya bu adam zaten evet, bu adam zaten şekil adam. Görüyor musun?
Evet, evet.
<laughs> İyi adam ya.
Kardeşimiz.
Yok, güzel.
Ailen ne diyor bu konuyla ilgili?
<laughs>
Senin? <laughs> Hadi.
Şimdi bu konuyu Özgür abi çok iyi bilir. Bu arabayı bu hale getirdiğim evreleri de sürekli yanımdaydı. Hani artık evden böyle atılma, dışarıda kalma durumlarına kadar geldi aslında iş. Hani babam ilk başlarda çok katıydı.
Of.
Anneyi bir şekilde ikna edebiliyorsun. Yumuşak yüzlüler, yumuşak kalpler ama babalar tabii biraz daha sert oldukları için farklı arabalar gördükleri zaman hani ulan bazen küfür ediyorlar böyle.
Babayı. Bu ne evladım? <laughs> Diye.
Ama hani bizde şu an mesela o yok.
Öyle öyle.
Biz işin kesinlikle hani görsel boyutundayız yani. Görsellik bizim için çok ön planda. Biz de arabamızı öyle bir hale getirdik ki artık onlar baktıkları zaman gerçekten ya olmuş diyorlar yani. Bizim çocuklar diyor, yani benim oğlum
Evet.
Tabii tabii.
farklı bir iş yapmış diyor. O yüzden ilk başlarda hani çok sıkıntılılardı ama şimdi arabaya bindikleri zaman onlar da dışarıdaki ilgiden memnun gibime geliyor yani. Öyle kullanırken okey.
Hiç annen ya da baban olduğu zaman ses açsana ses.
Onu bazen <laughs>
Hadi, hadi, hadi. Hadi bakalım. En lezzetli soru da hemen.
hiç haberleri olmadan onlar arabaya binmeden önce şarkıyı durduruyorum böyle. Tam böyle bir şeyler konuşuyoruz. Mesela bir şey istiyorum. Olmayacağını söylediklerinde işte o zaman o play tuşuna basıyorum.
Bam! Bom.
Ondan sonra arabada olanları kes burayı.
<laughs> Olanları kesme seni, hayır kesme.
Arabada, ara, ara, arabada olanlar çok sıkıntılı bir durum halinde.
Eee? Ya berbat bir şey ama olay aile kısmından dolayı ama iyi.
Yani alıştırmak önemli olan. Yani alıştıktan sonra şey yapmıyorlar ya. Hoşlarına da gidiyor yani. Şimdi dışarıdaki ilgi yani böyle bir arabayla dışarıya çıktığın zaman birazdan çıkarız beraber şöyle bir tur atarız. Sadece insanların böyle bir ilgisine bak. Böyle bir gözlemle. Evet insanlara.
Ya zaten şaheser burada.
Yani.
Ya bu işin zaten güzel yanı ne biliyor musun? Yolda giderken seyir halindeki arabaların dönüp de elinde telefonlarla sizi çekmeleri, o zaten ayrı bir mutluluk.
<laughs> Tabii canım.
Anne babada da o esnada arabada olduğu zaman bunları görünce onlar da tabii artık zamanla alışıyor yani.
Yani.
Arabanın ilgi çekmesi, görsel güzellikte olması, alışıyorlar.
Alışmaları abi. Yine şovlarınıza gelirim ben.
Bekleriz tabii ki her zaman.
Her zaman.
iki bin on sekizde olacak, fuarlarımız olacak.
Ne zaman olacak?
Çok iyi işler yapacağız.
Nisan Mayıs gibi falan başlayacak. O zamana kadar inşallah biz de toparlanmış olacağız. Yapacağımız arabalar var. Onlarla işte çalışmalarımızı yetiştirirsek gireceğiz. Katılım yani. Seni de orada görürüz artık.
Bekliyoruz.
Gelmen, gelmen gerekir yani.
Geleceğim geleceğim.
Bekleriz.
Onca sesten bakalım konuşabilecek miyiz, anlaşabilecek miyiz bilmiyorum artık.
<laughs> Anlaşırız artık, anlaşırız arabayı.
Ya mesela diyelim abi arabalar e, boyaları çizildiği zaman ne yapmalı abi?
Folyo çizildiği zaman normal arabada folyo yokken orijinal boyalı halinde bir çizikte ne yapılıyorsa folyoda da aynı işlem yapılıyor. Yani oraya boyalı bir arabada, folyo kaplanmamış bir arabada bir çizik oluştuğunda orada ne tür işlem yapılıyor? İşte macun, zımpara ve boya. Folyoda da çizildiği zaman eğer boya yüzeyine çizik temas etmemişse, folyoda sadece o çizik varsa folyo sökülüyor, yenisi yapılıyor.
Hastalık bu iş.
Ya arabada boya yoksa folyo kaplama çok güzel. Niye? Hani arabanın kendi orijinal boya aksamını korumuş oluyorsun. İstediğin rengi yapmış oluyorsun arabanın.
Ya benim en sevdiğim renk abi arabada yeşil ya da mavi.
Yani bizim zamanımızda
Sen bizim yeşil zamanlarımıza denk gelmedin.
Evet evet.
H D benim aracım. O onunla çok iyi bir çıkış yapmıştı.
Tabii komple turuncu o yüzden.
Tabii bu, bu da çok. Daha da eyvallah.
Adamsınız ya.
Daha da güzel hallere getireceğiz inşallah.
Ya tabii canım abi. Yürüyor mu?
Efendim?
Böyleyken yürüyor mu?
Yürüyor mu? Ha, böyleyken mi?
Aynen.
Basıkken mi? Yok, böyle basıkken yürümüyor. Tabii biraz kaldırmak gerekiyor. Yani.
Lütfen başka bir şey yapabilecek miyim? Çizim arabaya.
Şu an için
Oo, selamünaleyküm kardeşim. Ne yapıyorsun? Allah Allah.
Arabanın üstüne düştü.
Hoş geldin başkan, nasılsın?
Zıladı çekimin ağzına.
Yine ne yapıyorsunuz siz burayı böyle ya?
Ne yaptın lan?
Üçlükle geldin, ne yaptın?
İsmin neydi?
Murat.
Murat. Murat.
Yine ne işler yapıyorsunuz?
Ağzına geldi, geldi, aklına geldi, aklına geldi.
Yok yok. Geldi ama yok diyeyim hadi.
<laughs> Aklına geldi.
Sana attırırım otururum. Ne yapıyorsunuz?
Arabayı inceliyoruz Ahmet'e.
Evet.
Ahmet'i bir titrettim. Az önce arabaya binmeden önce ne söylediğini anlamıyordum.
<laughs>
Arabaya bindim bir salladım bunu. Şimdi bak konuşmaya başladı.
Evet direkt. Ne o ya?
Yeter devam.
Allah daha iyilerini sana nasip etsin kardeşim.
İnşallah inşallah abi.
Vallahi abi.
Gerçekten bunu bütün samimiyetimle, bütün yüreğimle, kalbimle söylüyorum.
Abi bu akşam kim maçı var bizim?
Araba kullanma, at, araba kullanma şeyini atlatabilirsen gerçekten alacağın arabada da sana yardımcı oluruz yani.
Öyle değilsin. Abi o taraf da yan, bu taraf da yan.
Güzel bir proje çıkartırız.
Eyvallah abi. Her zaman.
Kendine iyi bak.
Ben de.
Allah'a emanet. Sağ ol abi.
Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about South Lake, thoughts on the river. Move back, nigga. Move back, nigga. Fake Jordan, that's whack ass bitch, nigga. I come back with eleven damn shots. I claim this city and I take your spot. Stay thinking about a white one, thinking about a bright sun that I changed straight from the dark shit. No tape when I'm playing with the black gun, nigga. You ain't never been a god since the last run. No stats in the place that show. A lot of niggas tell me that I never really own. Track, track to the place, back, back, nigga. Tell me that I'm like a nigga, but my flow sicker. Calling, calling, calling. I'm calling, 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 calling. Shit. Yeah. Dressed like a motherfucking god when I reach the spot. Niggas always tell me that I made it from the empty slot. Change ways, niggas, no truth, no plot. Fuck a whack brand, no top, no spot. Chase up in the back.
Sevgili Hür Oto Garage takipçileri, bu hafta Hür Oto Garage'da farklı bir konseptte karşınızdayız. Bugün biraz daha doğal bir çalışma yaptık. Özgür abi yine planlama aşamasında şu an. Bu yılın en çok konuşulan arabası T V Clio'nun yine farklı bir işlerle bize sabah altıdan beri buradayız. Merakla bekliyoruz. Burayı çeker misin? Bu filmi ben bir kere daha görmüştüm.
S B.
Bu sene Türkiye'de gerçekten çok iyi işler başarmış olan Özgür abi önümüzdeki seneler içinde
Gitar sinirden. Yasin
Toplamış halini göreceğiz.
hazırlıkları devam ediyor. Önümüzdeki sene e, Murat kardeşimin, yakın çekim alır mısın? Murat kardeşimin
B M W'si.
B M W'siyle güzel bir görsel şov yapacak bize. Hayırlısı bakalım, biz de merak ediyoruz. Bakacağız neler var neler yok. Birazdan. Karşınızda Murat Sevimli Toyota yeşil çaktım şey pardon yaptığımız müthiş Toyota. Arabası da burada zaten.
Yeni, Çin'den senin için yeni bir çakmalık şey yapmalık bir folyo getirdik.
Aynen öyle. <laughs> Bayılacak.
Yönetmen arkada düşüyor. Bak bu sefer sana harika çakış yapacağız.
Önden.
Her yerden yaparız.
Ön tampon önemli.
Sıkıntı yok. Gerçekten senin arabana bir e, F otuz tamponu yapmak istiyoruz.
Ben Ares tamponu düşünmüştüm.
Peki e, Okan abi ne gibi işlemler yapıldı bu arabada?
Şimdi arabada turuncu kaplamanın üzerine yapmış olduğumuz piyano bilek uygulamalar var. Bagaj kapağında, işte difüzörümüzde, marşpiyellerde, kapılarda, ayna kapakları, ön tamponun gelen bu yandaki direkleri, ön panjur, birçok yerinde siyah piyano bilek uygulama yaptık.
Ya bakiye alacağım ama bak bir tane Android
En güzel de benim en çok hoşuma giden kısmı da tavanla beraber bütünleşip arkaya doğru inen, bagaj kapağına doğru inen kısmı oldu.
her gün hesap. Her ay. İsterse hesabında on bin lira olsun, isterse yüz bin lira olsun,
Yani çok uğraştık, çok emek verdik. Ortaya da böyle güzel bir şey çıktı.
Ya ben özellikle şu arkaya bayıldım ya.
adama hesabını kapatmışım, kalmış.
Anlatır mısın ya bunun hikayesi nedir?
Yok şöyle yok. altı ay boyunca altı ay boyunca buraya geldi gitti geldi gitti.
Ya bunun hikayesi aslında çok farklı. Yine olayın gerçekleştiği yer bizim köşemiz. Orada oturuyorduk böyle Özgür abiyle.
İlla mal vereyim, illa mal vereyim.
Gece on bir on iki civarı falan.
Dedim ki git patronuna söyle.
Tabi arabayı o zaman e, Tuning Fest'e yetiştirmeye çalışıyoruz bir yandan.
Ben dedim bu adamdan mal almıyorum abi.
Bir yandan da hani bir şeyler daha ekleyip öyle nasıl görsellik katarız diye düşünüyoruz.
İstediği kadar bana dedim lazıma girsin. Bana diyor ki on bin liralık sana malzeme. Dedim ki
Özgür abi yine elinde bantla, siyah bantla onu oraya çekti, onu oraya çekti.
sen neyin buraya bir kişiyle geldim telefonla bağırıyorum, çağırıyorum.
Öyle yapsak nasıl olur, böyle yapsak nasıl olur. En sonunda ertesi gün uyandığımda grupta fotoğraf vardı.
Adam ben lira para alacağım.
Gece üç buçukta fotoğraf atmış.
altı aydır adama gidiyorum, geliyorum, para alamıyorum.
üç buçuğa kadar dükkanda şurayı çıkartmakla uğraşmış.
Niye sen değil mi? Evet abi. Abi
Yapmış, bozmuş, sökmüş ama en sonunda vermiş olduğu karar yukarıyla beraber, tavanla beraber, spoilerla beraber birleşen bu hat e, ayrı bir arabaya hava kattı.
bize bakiye. Sen senden çalıştım, elli yedi bin liralık mal almışım ya. elli yedi bin liralık mal almışım. Hangi ay girdilerine çıktılarına, sevkiyatlarına, ödemelerine bir bak bakalım.
Amblemde olan
Dedi ki abi yok senden yana.
Tabii kesinlikle
şunlar falan.
E dedim Hakan Bey bana
yani çok ince detaylar bunlar.
Spoiler'deki mesela.
bakın. Ya şimdi yanlış anlama, bunu ben söylüyorum ama hani kendimi temize
Jantları da ayrı bir parantez açmak lazım aslında.
Tabii jantlarla alakalı baktığım zaman da e, jantlar aslında jantların da bir hikayesi var yapılmasında.
çıkarmak veya kesinlikle kendimi temize çıkartmak değil. Bu olay apayrı bir şey. İşte bak ne oldu?
Jantlar da normal gündüz gözüyle ya da akşam böyle sekiz onda falan yapılmadı. Yani jantlar ölçüsünü aldı, eve gitti, evde uğraştı. O kadar ciddi bir emek var. Dönüyor yani.
Sen ne yapıyorsun?
Bir rulet masası sehpası gibi düşünün. O şekilde bir dizayn yapalım dedik.
E buyur abi, bu araba
Gayet de
Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Özgür
adamın yerinde kaç tane var?
teşekkür ederim.
Usta'nın da.
Yani Özgür Usta'nın çok büyük emeği var. Hani benden tabii birkaç fikir çıktı ama çoğunluk olarak Özgür abi yine tecrübesini ve bilgisini konuşturdu.
Komple iki bin eleman var. İçeride totalde dokuz kişi. İki de Emre ile Fatih.
O arabanın üzerindeki folyo iki bin on üç senesinde yaptığımdan bahsediyorum.
Gelsin. Gelsin çalışsınlar.
Gerçekten mi?
Ben sana söyleyeyim.
beş senelik folyo ve hala ilk, ilk günkü gibi tabii.
Ve hala parlıyor.
Change the fucking shit you say. I may be back another day.